Kuvve-i hayal, sihir beyan ve seyyar sehhar kavramları üzerine ben durmaya çalışacağım. Antropologlar ve din tarihçilerinin bir kısmı sanatın kaynağını büyü olarak ifade ediyorlar. Bir kısmı da sihir ve şiirin, yani sanatın birlikte geliştiğini iddia ediyorlar. Ben bu minvalde Bediüzzaman'ın şairi sahir ve kuvve-i hayalden neşet eden sihri beyan tamlamasında karşılığı bulunan şairi sahir olarak ifade ettiği sihirci şair, yani sehar, kuvve-i hayal ve ondan doğan sihri beyan kavramları üzerinde durmaya çalışacağım. Ee, üç ayaklı, üç sayaca, e, saç ayağı olan bir e, sunum olacak benim. Birincisinde e, hayal gücüne değineceğim. Sözün en mükemmel şeklinde kendisinin de karşılığı bulunan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için isnat edilen sözde kusurlardan biri de onun şiirler söylemesi, rüya ve hayal aleminde yaşıyor olması iddiasıydı. Halbuki rüya ve hayal gücü fikre veriyor, ruha zaman ve mekan anlamında yeni şeyler kazandırıyor. Medeniyet e, bu minvalde hayal gücü üzerinden ilerliyor, gelişiyor. Çağın Kur'an tefsirini yazan Bediüzzaman uçsuz bucaksız bir hayal dünyasında geziyor ve okurlarını da bu minvalde gezdiriyordu. Görmediğim şeyi yazmadım diyerek hayal dünyasının sınırlarına, kendisinin hayal dünyasının sınırlarına işaret ediyordu. O kainattan Halık'ını soran bir seyyahtı. Kendi ifadesiyle sesi gah e, minarenin ucunda, gah kuyunun dibinde, gah serada, gah süreyada e, geliyordu. Sözlerindeki o şiirsel büyülü etki onun hayal gücünün kainatlarda seyahat eden seyyah kişiliğinde aramak gerekiyor. Sözü efsunlayan bir tarafı var sihirin. Ee, sihir bir şey olduğundan başka bir şekilde göstermek, aldatmak, oyalamak, birinin ilgisini çekmek için gönlünü çelmek. Büyü, gözbağcılık, büyücülük, hilekarlık, aldatmak, haktan uzaklaştırmak gibi anlamları ifade ediyor. Öyle ki e, o büyülü şiirsel, e, şiirsel ifadeler e, sihre bürünerek hakkı batıl, batılı hak gösterebiliyor. Doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösterebiliyor. E, sözün e, sihirsel anlamda böyle bir e, gücü var. E, dil bilimciler genel olarak e, sihir kavramının da iki özelliği dikkat çekiyorlar. Birincisi sihirin sebebinin, yani oluşumunun gizli olması, ikincisi e, ince oluşu.
E, sihir başkası üzerinde tesir gösterme, hayallendirme, yönlendirme, zanna düşürme ve aldatma işlevlerini görüyor. Muhatap üzerinde sihirin karşı konulmaz bir etkisi var. Sihirli söyleyişle efsun, efsane ve yalanlarla söze parlaklık verilip karşıdakinin duygu ve düşüncelerine istenilen yönde etki etmek amaçlanıyor. Şüphesiz sözün bir büyüsü var. Sesle etkilenerek insanlar istenilen noktaya getirilebiliyor. Cerbezeli sözlerle karşıdakinin algıları da yönetilebiliyor. Hayal, hakikat, hakikat hayal olarak gösterilebiliyor. Doğru, yanlış, yanlış, doğru olarak gösterilebiliyor. Şimdilerde modern çağda, modern zamanlarda algı yönetimi e, şeklinde bir e, kavramdan bahsediliyor. Aslında bu e, sihirsel söyleyişin e, bugünkü karşılığı denilebilir. E, Burada muhataplar bu e, algı yönetimi diyeceğimiz sihirsel e, söylemde e, Bediüzzaman'ın ifadesiyle akıllar, kalpler ve fikirler bir istilaya uğruyor. Akıllar e, dağılıyor, manevi bir e, divane oluyor. Kalpler dağılıyor, manevi bir e, dinsiz oluyor. Fikirler dağılıyor, manevi bir ecnebi yani yabancılaşıyor. İnsan kendine, kalbine, aklına e, ve fikrine yabancılaşıyor. E, sihri, sihirsel söylemin böyle bir e, etkisi var. E, söz bağlamında sihri iki çeşide e, ayırıyor uzmanlar, dil bilimciler ve İslam alimleri. Birincisi sihri helal dediğimiz, ikincisi de sihri haram dediğimiz kavram. Sihri helalde insanların karşıdaki muhatabın duygularını, düşüncelerini olumlu yönde, pozitif yönde etkilemek söz konusu. Sihri haramda ise e, bunun tersi e, söz konusu. E, insanlarda haram duygusuna, yanlış duygusuna e, sevk edici şeyler. Başta peygamberler olmak üzere kutsal kitaplar ve Kur'an-ı Kerim'in bu asırdaki tercümesi olan Risale-i Nur, e, helal e, sihre e, örnek verilebilecek e, eserler olarak karşımıza çıkıyor. Benim konuşmamın e, ikinci bölümü sihri beyan üzerine olacak. Birincisi hayal gücüydü, ikincisi de sihri beyan üzerine olacak. Beyan, bilgilendirme, söyleme anlamına geliyor. Ortaya çıkmak, görünmek, zahir olmak, açıklamak, maksadı ortaya koymak kavramlarını karşılıyor. Etkileyici söyleyiş güzelliği olarak da ifade edenler olmuş beyanı.
Kur'an'ın taliminden sonra insana beyan öğretilmesi olgusuna dikkat çekiliyor. E, dördüncü ayette ona beyanı yani düşünüp ifade etmeyi öğrettik deniliyor. Sad suresinde ise sesiyle varlığa ilahi kelamları zikrettiren güçlü bir ses sahibi olan Hazreti Davud arzusunu en akılcı şekilde ifade edecek beyan kuvvetini yani hitabetinin verildiğinin altı çiziliyor. Burada dikkat edeceğimiz şeylerden birisi beyanda sihir, şiirde de hikmet olması. Hadis-i şerifler ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetler bu minvalde bazı açıklamalarda bulunmuş. En özel ilahi sözün kendisine emanet edildiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir komşusu geliyor. Ve bu kişi diğer komşusunu öve öve bitiremiyor. Ertesi gün tekrar geldiğinde bu sefer de yere yere bitiremiyor. Ee, Arap dilinin inceliklerine vakıf olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da e, şaşırıyor. Dünkü övücü sözlerden sonra bugünkü yerici sözlerin ne anlamı var minvalinde? E, bu sefer e, komşu şöyle cevap veriyor. Ya Resulallah, dün de söylediğim doğruydu, bugün de söylediğim doğru. Dün aramız iyiydi, bugün e, o gün güzel hasletlerini övdüm, bugün aramız kötüleşti, verdim diyor. Aleyhisselatü Vesselam bu cevap karşısında şaşırıyor ve sözün ne kadar çok gün olduğunu fark ederek gerçekten de beyanda sihir vardır tespitinde bulunuyor. Kendisine en güzel kitap indirilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir başka günde beyanın öylesi vardır ki büyüleyici bir tesire sahiptir diyerek sözün yani beyanın büyüleyici etkisine dikkat çekiyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bazılarınca boş hayaller kuran bir şair olarak suçlanıyor. Oysa o şiirden bir kısmı şüphesiz hikmettir diyerek şiirdeki hikmeti hatırlatıyor. Ee, yine başından geçen e, ilginç bir hadiseye e, değiniliyor tarih kitaplarında, siyer kitaplarında. Bedevinin birisi yanına geliyor, çarpıcı bir üslupla konuşmaya başlıyor. Sözlerinden Aleyhisselatü Vesselam çok etkileniyor ve şöyle diyor. Burası, şurası muhakkak ki beyanda sihir vardır. Şurası da muhakkak ki şiirde de hikmet vardır diyor. Bir başka günde yine aynı, aynı minvalde sihir gücünde olan ifadeler vardır diyerek ifadelerdeki büyülü güce haber veriyor. Söz insanlar üzerinde tesir meydana getiren beyan çeşidi. Söz Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise beyanın bazısında şiir, sihir diyerek beyanın etki gücüne tekrar atıfta bulunuyor.
Bu dönemde Peygamberimizin e, dilini çağımıza taşıyan bir insan olarak Bediüzzaman da bu minvalde tespitleri olmuş. Muhakematta başta olmak üzere e, bazı eserlerinde sihri beyan kavramı üzerinde duruyor. Sihri beyan kavramına vurgu yapıyor. Sihri beyanın hayal kuvvesinden doğduğunu belirterek beyandaki kelam-ı beliğe dikkat çekiyor. Ve e, sihri beyanı bir nevi tevhim eder diyerek e, konunun yaklaşık olarak alanını çizmiş oluyor. Burada e, bu
Mustafa Hocam toparlayabilir miyiz? Mustafa Hocam toparlayabilir miyiz?
tabii ki tabii ki sihri beyan, e, yani beyandaki sihir bir çeşit hep, hipnotizma etkisi oluşturarak muhatabını büyülüyor ve uyutuyor. Dediğim gibi bazı divan edebiyatı şairleri istisna tutarsak sihri beyan kavramının edebiyatta çok fazla kullanıldığını görmüyoruz. Bediüzzaman'ın muhakematında ve bazı eserlerinde atıflar yaptığı, kendi ifadesiyle, hamasetiyle meşhur muhalif şair Kahriyat zaman zaman sihri beyan kavramına yer vermişlerdir.
Şair-i sahirin ümit ve yeis ile ilgili lafızları gönül ve vicdanlara nasıl tesir eder? Bu soru çerçevesinde beş dakikanızı tamamlamanızı istirham ederim hocam. Buyurun.
Konuşmanın başında belirtmiştim. E, sihri beyanda iki kavram var. Birincisi e, sihri helal, ikincisi de sihri e, haram. E, helal, sihri helal e, insanın duygu dünyasında olumlu, pozitif düşünceler, hayaller oluşturuyor. Bunun akabinde güzel, e, sırlı rüyalar oluşuyor. E, öte taraftan e, negatif anlamında e, sihri haram e, söz konusu. Burada da olumsuz duygular e, insanın içinde oluşuyor. E, bu anlamda e, umut, e, ümit, korku arasında e, gidip gelen bir e, insanı e, etkileyen e, sözlerden e, bahsedebiliriz. E, Bediüzzaman Hazretleri e, Risalelerde bu çizgiyi net bir şekilde ortaya koymuş. Biraz önce kahriyattan bahsettim. Kahriyat, e, Bediüzzaman Hazretleri'nin muhakematta ve e, diğer birkaç risalede ismini e, zikrettiği bir şair. E, onun dünyası ümitsizlik üzerine kurulmuş. E, muhalif şair olarak da biliniyor. Ama Bediüzzaman hep e, diğer peygamberlerde olduğu gibi başta Efendimiz olmak üzere hep ümit tarafından, yani sihri helal e, tarafında kalmış. E, sihri helal kavramı çok fazla e, edebiyatta kullanılmamış. İçerik olarak kullanılmış ama e, gerçekte kullanılmamış. E, Üstad Hazretleri bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da iken e, Mehmet Hayreti Efendi isminde, Hayret Mehmet Bahattin Efendi isminde e, bir zat var. Şehri Ayin ve Sihri Beyan isimli bir kitap yazıyor. Sultan Ab- Abdülhamit'e yakınlığı da ile de bilinen birisi.
Bediüzzaman o günlerde İstanbul'da e, bu Bahattin Efendi ile tanışıp tanışmadığını bilmiyoruz. Söz konusu kitabı okuyup okumadığını da bilmiyoruz ama e, Muhakemat'ın bin dokuz yüz on bir yılında e, yayınlandığını düşündüğümüzde e, söz konusu kişiyle görüşme veya onun eserini okuma ihtimalinin e, olduğunu e, anlıyoruz. Bediüzzaman e, etkili sözü söze ruh üflemekle e, mümkündür şeklinde e, tespit etmiş. E, sihri beyan dediğimiz şey e, bunu sağlayabilir. Olumlu, e, ümit verici duyguları e, insana verebilir. E, sihir beyan manayı, manada beyanı canlandırdığı müddetçe tesiri uzun süre e, devam edecektir. E, her dönem kendi dilini oluşturuyor. Tarih içinde kavimlerin değer verdiği ölçüler de sürekli değişiyor. Ama bu değişimlerin e, özünde hemen her seferinde din var. Din e, hemen her seferinde özne olmuş. Gelişmeler e, din etrafında şekillenmiş. Peygamberler bulundukları medeniyetin ürettiği kavramlar çerçevesinde konumlanmışlar. Mucizeler de keza bu yönde gerçekleşmiş. Tıp, tıp, tarih ve astroloji gibi bilimlerin öne çıktığı dönemler olmuş. Ve peygamberlerin mucizeleri olağanüstü olaylar olduğu için çoğu kere sihir, peygamberler de sihirbaz olarak nitelendirilmiş. Öyle ki Süleyman Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, bilhassa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sihirbazlıkla suçlanmış. Hazreti İsa döneminde tıp önemliydi. Hazreti İsa'nın bir adı da Mesih'ti. Mesih ölülere hayat veren demekti. Risale'de de bu Mesih kavramı zaman zaman geçiyor. Onun mucizelerine, Hazreti İsa'nın mucizelerine inanmayanlar onu sihir yapmakla suçlamışlardı. Halbuki daha sonra sözü sihrin bir üstü olan Mesih kavramı üzerinden kendini açıklayan şairler, yazarlar çıkmış. Şair Baki mesela Hazreti İsa'nın o ruh üfleyen sözlerine bağlamında, Mesih bağlamında kendisini Mesih olarak görmüş, şiirlerinde o şekilde belirtmiş. E, Sihir denilince ilk akla gelen şey Hazreti Musa. Sorunuza birazcık cevap olabilecek e, bir e, söz. E, Yahudiler, Museviler biraz daha Cenab-ı Hakk'ın Celal ismini ön planda tutmuşlar. E, Cemaline çok fazla bakmamışlar. Yani ümit tarafından ziyade e, korku tarafına, e, karanlık tarafına yönelmişler. Halbuki Hazreti Musa'nın öğretisinde böyle bir şey yok. Döneminde Firavun sihirbazlarını e, sahneye sürerek Musa Aleyhisselam'ı ekarte etmeye çalışmış, mağlup etmeye çalışmış. E, hikayesi malum. E, sihirbazlar ellerindeki asaları yere atıyorlar. Musa Aleyhisselam da e, attığı o asası e, onları yutuyor. E, böylece e, hakikat sihire bir daha e, galip gelmiş oluyor.
Evet.
Bana bu şöyle bir hakikati e, hissettirdi. Bediüzzaman Hazretleri de çağın Musa'sı olarak e, farklı bir e, yerde konumlanmış. Musa Aleyhisselam kekeme olduğu halde kelam ismi onda tecelli etmiş. Bediüzzaman da e, e, yarım ümmi, Türkçesi çok iyi değil, yazısı çok iyi değil ama e, bir anlamda kekeme ama e, Risalelerde geçen e, kelam ilminden birisi gelecek diyor. E, ve Risale-i Nur'un o olduğunu söylüyor Üstad Hazretleri. E, burada Musa Aleyhisselam'ın sesinin olmaya çalıştığını görüyorum ben e, Üstad Hazretleri'nin. Asay Musa Risalesi de bir anlamda e, çağın e, Musa'sı olma yolunda Bediüzzaman'ın e, olduğunu gösteriyor.
Evet.
E, asırlar sonra e, Bediüzzaman Hazretleri e, bu şekilde e, Asay Musa ismini e, eserine vererek Musa Aleyhisselam'a da e, bir gönderme yapmış. E, Hazreti Musa Aleyhisselam döneminde kehanet ve sihir vardı. Hazreti Mustafa Aleyhisselatü Vesselam döneminde de şiir e, ön plandaydı. Hazreti Musa Firavun'un sihirbazlarının sihirlerini mağlup edip peygamberliğini tescillediği gibi Peygamberimiz de Kur'an'da Arap şiirinin zirve yaptığı bir dönemde muhalifleriyle söz savaşına girerek onları mağlup edip peygamberliğini de dolayısıyla tescillemiş oldu. Hazreti Muhammed'in peygamber olarak gönderildiği çağ şiirin başrol olduğu, şairlerin de kutsandığı bir dönem olmuş. Kur'an-ı Kerim sözün egemen olduğu çağda Hazreti Muhammed'e en büyük ve en açık mucizesi olarak gelmiş. Bence bu e, çok önemli. Sözün büyüleyiciliği ve sihir anlamında, etkisi anlamında. E, diğer peygamberlere e, mucizeler umumiyetle doğa olayları ile e, en büyük mucizeleri doğa olayları olmasına rağmen peygamberimizin e, şiirin hakim olduğu bir dönemde e, kutsal bir kitap Kur'an e, ile en büyük mucize olarak ortaya çıkması e, bence çok manidar.
Evet.
Kur'an e, öyle bir belagat ve fesahatle gelmiş ki dönemin büyük şairlerine kendini hayran bırakmıştır.
Hocam.
Üstadın da e, bu minvalde ifadeleri var. Bir ayetindeki belagat bile Müslüman olmadığı halde nice insanları secdeye götürmüş. Bununla beraber e, Kur'an'a sihrun sür demişler. E, devam ede gelen ve diğerlerinden üstün sihir diyerek yine Kur'an'daki üstün gerçekliği reddetmişler ama e, söz olarak e, onun e, söz dizimi olarak e, onun icadını kabul etmişler. Peygamberimiz şair olmadığı halde bütün hayatında ancak bir iki şiir okuduğu halde E, sözlerindeki büyüleyici etki nedeniyle e, yine şairlik ve sihirbazlıkla suçlanmış. Sözlerine bazen sihir denilmiş, bazen rüya denilmiş, bazen e, şiir isnat edilmiş. Bu şiir söylüyor, rüyalarını söylüyor, sihir yapıyor gibilerinden ifadeler kullanılmış. Peygamberimiz ilahi kelamla gün yüzüne çıkınca bir kısım Yahudiler sihir ve tezvir yoluyla Peygamberimize ve onun e, üzerinden de Süleyman Aleyhisselam'a e, yüklenmişler. Son bağlıyorum. Sehhar, e, benim üçüncü kavramım sehhardı. Sehhar büyü gibi bir kuvvetle çeken demek, büyü yapan demek. Şair-i sahir, büyüleyici sözler söyleyen şair demekti. Bediüzzaman beyanda şiir olduğunu belirterek şaire, sahire yani e, sihirbaza benzetmiş. E, sözün gücü imgelerde saklı. Arapça aciz kökünden gelen icaz sözün arşıdır. Mucize gibi muhatabını acize düşüren bir söyleyiş biçimidir. İncelikli ve zekice söylenmiştir. Risale-i Nur'da bahsettiğimiz bu e, belagat çerçevesinde icazlı bir e, söylem olduğunu e, ifade edebiliriz. Teşekkür ederim.